Arkadaşlar selam. Biliyorsunuz ki Kepicker Chrome Extension olarak kullanılan birçok özelliğini Chrome Extension üzerinden sunan bir yazılım. Bu bizim iyi olduğumuz bir nokta. Biliyorsunuz ki birçok yazılım sizleri web arayüzü üzerinden fiyat bakmaya ve gibi konulara yönlendiriyor. Ama biz Chrome Extension olduğumuz için, Google'ın Chrome tarayıcısına uyumlu olan bir yazılım olduğumuzdan dolayı bizi direkt Chrome üzerinden indirebilir ve bu Chrome üzerinden indirdikten sonra mağazanızı bağlayabilir ve Amazon'la ilgili sayfalarınız üzerinden bizim yazılımımızla pratik bir şekilde fiyat bakabilir, karlılığınızı hesaplayabilir ya da diğer asinleri toplayabileceğiniz komple bir yazılım seti. Bundan dolayı programımızı Chrome Store üzerinden bilgisayarınıza indirmeniz gerekiyor. Bunu da nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Sitemizde sağ üst köşede Chrome Store diye bir link var. Birinci yöntemi bu. Bir diğer yöntemi zaten Chrome Store üzerinden arama yaparak bizim yazılımımızı görüp oradan da yükleyebilirsiniz. Kolay olması açısından sitemiz içerisinde link bıraktık. Linke tıkladığımız zaman zaten Kepicker'ın ilgili Chrome Web Store'dan indireceğiniz bölümüne bizi gönderiyor. Bu kısımda ise tek yapmamız gereken Add to Chrome tuşuna basarak programı yüklemek. Hemen bize sordu, eklensin mi dedi. Evet, eklenmesini istiyoruz dedik. Şu an yükleniyor ve Chrome'a çok basit bir şekilde saniyeler içerisinde yüklendi ve artık kullanıma hazır. Sadece kullanıcı adı ve şifremi girerek artık programı kullanabiliriz. Burada yukarıda yapboz parçasını görüyorsunuz. Bu yapboz parçasının yanındaki pin tuşuna basarak burada devamlı görebileceğiniz hale getirebilirsiniz programımızı. Yine burada herhangi bir Amazon sayfasına girerek programımızı kullanabilirsiniz. Örnek veriyorum, amazon.ca sitesine girmek istiyorum. Bu aşamadan sonra Let's Start diyerekten kullanıcı adınızı ve şifrenizi girip artık programımızı gönül rahatlığıyla kullanabilir ve karlı ürünleri bulmak için gerekli tüm altyapınız hazır olmuş olur ve çok pratik bir şekilde artık bir sürü karlı ürünü sizin karşınıza çıkartan yazılımla baş başasınız. Karlı, kazançlı günler diliyoruz. İyi günler diliyoruz. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.